Haccın yılın her ayında yapılabileceği söyleniyor. Böyle bir şey mümkün mü?
Şimdi hac ayları diye bir ay var. Biliyorsunuz Bakara suresinde Allahü Teala 197. ayet olacak Bakara suresinin. El haccu eşhurun malumat diyor. Hac bilinen aylardadır. Yani fi eşhurin malumat demektir.
Evet, 190.
Bilinen aylardadır. Bilinen aylar. Niye bilinen aylar diyor? Çünkü Allahü Teala Adem Aleyhisselam'la birlikte Kabe'yi oluşturmuştur. Yani yeryüzünün inne evvele beytin vudi'a linnas lellezî bi Bekke'de. İnsanlar için oluşan beyt Bekke'dedir. Bekke Arafat'tan başlayıp şeye kadar gelen vadinin adıdır. Tevrat'ta belirtiliyor. Kabe'ye kadar gelen vadinin adıdır. Orası ilk hac yapılan yerdir. Nuh Aleyhisselam zamanında oralar kaybolmuş. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın emriyle Kabe'yi yeniden inşa etmiş ve Allahü Teala'ya niyaz etmiş. Ve erina menasikena demiş. O da Bakara suresinin 128. ayetinde. Ya Rabbi bizim ibadet yerlerimizi göster demiş. Çünkü kaybolmuş. Allahü Teala göstermiş ona. Ve bize de vettehidu min makam İbrahim'e musalla, İbrahim'in ibadet için durduğu yerleri ibadet yeri yapın diye emretmiş. Dolayısıyla haccın yerleri belli, haccın ayları belli. Falan ay filan ay dememiş. Çünkü zaten herkes biliyor bunu. Tamam. Ama hac ayları içerisinde bir Zilhicce diye bir ay vardı. Hicce, hac anlamına gelir Arap dilinde. Zilhicce ne demek? İçinde haccı barındıran ay demektir.
Ay. Hac ayı.
Hac ayı demektir. Şimdi bakın o şeyde Bakara suresinde 197. ayetten itibaren biraz okuyalım. Orada birçok şeyi göreceğiz. Göreceğiz ki hacda, haccın gününde de değişiklik olamaz, ayında da hiçbir değişiklik olamaz. O mümkün değil. Efendim ben yapabilirim. Yaparsın. Normal. Mesela bugün Yahudiler Eylül ayında oruç tutuyorlar. Eylül 9. ay. Niye şeyde? Tevrat'ta 9. ayda oruç tutun diyor. 9. ay Ramazan'dır şeyde kameri aylara göre. O da saptırmışlar. Efendim Araplar mevsim değiştirmek için nesi denen bir şey icat etmişler. Onu da Allahü Teala Tevbe suresinde bize bildiriyor.
Tevbe suresi
36. ayet.
36'da haram aylar ve yıl açıklıyor.
37. ayet.
37'de nesinin yanlış olduğu söyleniyor.
37. ayette evet. Nesi konusunu bize bildiriyor Allahü Teala.
Yani ayların ve günlerin sayısıyla demek ki asla müdahale olmaz onlara.
Evet. Değiştiriyorlar. Tabi. Yapmışlar. Yapmışlar. Ama Allahü Teala ne diyor? İnnemen nesi'ü ziyadetun fil küfr. Nesi.
Kafirlik döneminde yapılan bir ilavedir diyor. Yani kafirlikte insanı artırır. Kafirliğini artırır. Öyle yani ona kendi kafasına göre vakit şey yaparsanız yudallu bihillezine keferu diyor. Evet, kafirler bununla saptırılır.
Yuhillunehu âmen.
Kafir ne demek? Allah'ın ayetini görmek istemeyen kişi demektir. Bak bunlar Allah'ın açık ayetleri işte. Görmek istemeyene göstermemiz imkansız zaten. Yani birisi gözlerini kapatırsa gösteremeyiz, kulağını tıkarsa dinletemeyiz. Yudallu bihillezine keferu. Ondan sonra ne diyor?
Yuhillunehu âmen
Yuhillunehu amen ve yuharrimunehu amen. Bir yıl onu helal sayıyorlar. Kendi nesillerini, kendi yaptıkları zamanı helal sayıyorlar. Allah'ın helal saydığı, haram saydığı değil. Yuhillu ve yuharrimunehu amen. Niye?
liyuvâti'û iddete mâ
Liyuvâtu iddete mâ harramallah. Yani kendi kafalarına göre Allah'ın haram kıldığı sayılara denk düşürmek.
denk düşürmek.
Ondan sonra ve yuhillu mâ harramallah. Allah'ın helal kıldığını haram kılmak. Ha bu yeni değil ki, eskiden beri olmuş. Şimdi yapabilirler. Yapsınlar. Efendim senenin her mevsiminde hacca gidiyor. Git. Git ama bir bak ki şu ayette olur mu? Bak. Bakın şurada.
198.
Mesela 198.
فَإِذَا أَفَضْتُمْ مِنْ عَرَفَاتٍ
Feyda afattum min arafatin. Arafat'tan aktığınız zaman, ne ifade? Yani bir sel gibi aktığınız zaman. Arafat'tan sel gibi akma ne zaman olabilir? Yani herkes istediği saatte olsa sel gibi akma diye bir şey olur mu? Herkes kafasına göre bir şey yapar.
ayda bir gün
Bak aktığınız gün de belli. Feyza afattum min arafatin fezkurullâhe kezikrikum âbâakum.
فَاذْكُرُوا اللّٰهَ وَفَاذْكُرُوا اللّٰهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ
Zaten bak şimdi asıl önce bak önceki ayet Leysa aleykum cunahun en tebtegu fadlan min rabbikum. Ha ora o ayet tamam. Arafat'tan aktığınız zaman Meş'ar-ı Haram'da Allah'ı zikredin. Meş'ar-ı Haram bugünkü işte şey Müzdelife dediğimiz yer. Orada Allah'ı zikredin. Yani orada ne yapın? Bir namaz kılın. Akşamına yatsıyı orada kılın. Peki ondan sonra
Sonrasında efizu min haysu
وَذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ وَاِنْ كُنْتُمْ مِنْ قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ. Allah'ın gösterdiği şekilde Allah'ı zikredin. Siz bundan önce her ne kadar yanlış yapıyorsanız bile. Çünkü Mekkeliler daha önce Arafat'a çıkmıyorlardı. Mina'ya kadar çıkıyorlardı. Kendilerini çok böyle özel kişiler kabul ettikleri için. Sümme efîdû min haythu efâdan nas. Sonra insanların aktığı yerden akın diyor. Yani nedir? Bak falan yerden akın demiyor. Arafat'tan geliyorsunuz, tekrar geliyorsunuz. Niye? Çünkü oradan da şeytan taşlamaya gideceksiniz.
Ve estağfirullah, Allah'tan istiğfar edin. İnnallâhe gafurur rahim. Ondan sonra feyda kadaytum menasikekum fezkurullâhe kezikrikum âbâekum ev eşedde zikra. İbadetlerinizi yaparken bakın babalarınız, yani bu Adem Aleyhisselam'dan beri geliyor ama İbrahim Aleyhisselam'dan duyduğumuz gibi o nasıl zikrediyorduysa, nasıl ibadet yapıyorduysa öyle yapın. Daha da güçlü bir ibadet yapın, tamam. Daha çok dua yapın, daha çok Allah'ın kitabını okuyun. Bundan sonra devam edeyim hemen 203. ayete gelelim. Vezkurullâhe fi eyyâmin ma'dudat. Birbirine ekli günlerde Allah'ı anın. Madudat en az 3 olur değil mi? Farzı 3'ten sonra. Bak birinci gün Arafat'tan iniş günü. O gün ne? Nahir günü denir. Kurban kesildiği gündür. Eyyam madudat da o hacdan sayılan günler en az 3 olur. O 1'e 3 daha ilave ederse ne yapar? 4. Yani 4 tane de şeytan taşlama günü var aynı zamanda. Ama femen teaccele fi yevmeyni felâ isme aleyh. Kim acele eder de 2 gün, yani 2 artı 1 eder 3 demektir o. Çünkü bu ilave günün ikinci gününde Mekke'den ayrılırsa, şeyden ayrılırsa, Mina'dan ayrılırsa herhangi bir günah yoktur. Ve men teahhara felâ günah aleyh. Yani 3 günde olabilir, 2 günde olabilir. Bayramın birinci günü dahil yani 3 veya 4 gün olmuş olur. Birinci güne nahir günü denir. Diğer günlere de eyyam-ı teşrik denir. Dolayısıyla bak Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala bütün bunları şey yapmış. Bak bunların dışında ayrıca Haccı Ekber günü diye bir günden bahsediyor Allah. Haccı Ekber günü. Bak o da şeyde Tevbe suresini açarsak,
Hac suresinde bir de eyyam-ı malumat var. Hani bilinen günler diye.
Hac suresinde bilinen günler var. Hac suresi diye bir
Yani o da hani bilinen günler yani haftanın her günü anlamında değil. Kurban Bayramı'nın belli günü var demek.
bilinen tabii
O gelmeden kesemezsin, o çıktıktan sonra da kesemezsin.
kesemezsin ve o günler kurban günleri olmak zorunda.
Dolayısıyla hac her zaman yapılabilir diyenler kurban da her zaman kesilebilir, Kurban Bayramı'nı beklemek gerekmez demelidirler. Böyle bir şey diyemez.
Ya onlar her şeyi der. Sen boş ver. Yeter ki onlar biz sadece doğruların peşinde olanlara meseleyi anlatmaya çalışıyoruz. O kadar. Bak mesela Tevbe suresinde ne diyor Allahü Teala? Yevmel haccil ekber diyor değil mi? Bak burada Haccı Ekber günü şeyde insanlara bir duyurudur diyor Allahü Teala.
Dolayısıyla şimdi Beraatü minallahi ve Resulü ilellezine ahadtu minel müşrikîn fil ardı arba'ate eşhur ve alem ennekum gayru mucize ve azanu minallahi ve Resulü ilen nas yevmel haccil ekber. Haccı Ekber günü. Haccı Ekber günü de Arafat'tan iniş ve bayramın birinci günü. Bak ona ilave edilen günler falan var ya. İşte o Haccı Ekber günü o gün. Bakın Allahü Teala tek güne kadar indirdi. O zaman siz hangi senenin hangi gün Haccı Ekber günü diyorsunuz? Herkesin bildiği bir gün bu.